Yani. <laughs> Ne diyeceğimi bulamadım. Çok şerefsiz adam ya.
Lan Tunç ya. Oğlum gözümden yaş geldi ya. Allah cezanı vermesin.
Gülmemi tutmaya çalışıyorum çok.
Ay, gözümden yaş geldi. Tunç. Oğlum o zombiyle konuşma olayı çok komikti ya.
Bölümün adı belli abi.
Aynen, zombiyle konuşan Tunç. <laughs> Abi biri bir bin. Oğlum slime bulmamız lazım bizim. <laughs> Slime.
Nerede? Hiç görmedim.
Oo, demirleri niye almıyorsun? Ha, niye demir almıyorsun? Abi demirleri al al.
Aa, buradan girelim mi aşağı abi? Belki bizim evi buluruz.
Yok. Adam <laughs> eve kadar kazalım mı Tunç? Böyle bir çılgınlık yapalım. <laughs> Şimdi beş yüz bölüm sonra eve ulaştılar falan. Ne yaptınız? beş yüz bölüm boyunca kazdık.
<laughs> beş yüz bölüm. Her gün bir video atsak bir buçuk yıl demek abi.
Aynen. Eve kadar kazdık. Bir de şey diyorlarmış hani şimdi beş yüz bölüm sürüyormuş ya. onuncu bölümde abi video dışı kaz. beş yüz bölüm vırrrrt geçiyormuşuz abi. Kazıyormuşuz ama videoyu çekmiyormuşuz. <laughs>
<laughs> Aynen, bir buçuk yıl sonra geliyor sonraki video.
Aynen. Arkadaşlar video dışı kaz dediniz. Biz de video dışı kazdık falan. Ulan Tunç'u.
Öyle bir şey yapalım mı abi? Bir seriye başlayalım mesela. İkinci bölümünü bir sene sonra bugün atalım.
<laughs> Ve bayağı gelişmişiz falan değil mi?
<laughs> Aynen. Kimse ne olduğunu bilmiyor ama falan. Geçen bölümden hatırlayacağınız üzere falan.
<laughs> Abi slime bulmamız lazım. Tunç.
Ne güldüm bu bölümde ya.
Aynen ya. Bu bölümde ne kadar çok güldük ya. Allah hep güldürsün hepimizi ya.
Yani aynen. Gerçi Killy deyince ben gülerim ya.
Vallahi.
Yüzüme güler.
Killy Kapowski.
Killy'e gülerim.
Oğlum burada Selena'ya gülersin.
Selena'ya gülerim.
Güle ne yaparsın? Güle gülerim hani. Tunç. <laughs> Tam yemiyor. Adam tam yemiyor böyle. <laughs> Aa, arkadaşı geldi Tunç.
Şşt, yemek ister misin?
<laughs> Ah, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben de, ben de örümcekle konuşacağım oğlum. <laughs> Ne oluyor lan? Tak diye gireceksin oğlum. Tak diye gireceksin. Abi. Lan. Lan.
Selim'e saldır, Selim'e saldır.
<laughs> Abi öldüreceğim. Öldüreceğim.
Aa ne çıktı lan?
Ah. Potato çıktı.
Aynen patates çıktı.
Potato. Tunç oğlum. Slime'lar nerede ya? Bir bakalım. Neredeyiz lan biz bu arada?
Bilmem geziyoruz baya. Bu bölüm ne kadar troll oldu.
Aynen. Çok troll değil mi arkadaşlar? Oğlum bir dakika dur.
Ya havada karanlık ya.
Biraz düşürelim, biz şeyden geldik.
Hava karanlığın şey <laughs> konuşamadım.
Abi bir seriye kediyi çağıralım mı Minecraft'ta?
Bir seriye Kili'yi çağıralım mı? Çağıralım abi.
Ha.
Kabul eder mi acaba?
Gelsin. <laughs> Eder de ne yapacağız <laughs> yirmi dakika.
Kabul. Abi konuşuruz işte. Sen İngilizcen iyi aslında senin ya. Ya benimki Tanzanya'da. Hi Kili. Ee, ee, böyle kalırım yani ben.
Bazen konuşuyor, ben de anlamıyorum ya onu.
How are you? Ya onun da İngilizcesi iyi değil ki. O da Polonyalı değil mi oğlum?
<laughs> Abi doğma büyüme Amerika'da kalmış.
Ha.
Amerikalı yani, vatandaşı falan.
İngilizcesi iyi değil. Ben anlarım İngilizceden.
Ha, ana dili abi.
<laughs>
<laughs>
Şey diyormuşuz.
Kendi de rap diyor ya İngilizce olmadı.
Ee, şey hey Kelly. <laughs> Şey diyormuşuz. Hey Kelly. Uh, you are bad English. Sorry, I am not talking you. <laughs> Diyormuşuz. O da oradan diyormuş. Hadi lan. <laughs> Turrek.
Bana ne? Kafamdan bir şey oluyor falan.
<laughs> Şey sansürlü abi. Sana ne lan? Kafamda atmış oluyor, tamam mı?
İngilizce söyleyecek tabii hani.
Öyle.
It's none of your business. Uh, you are ahead of my...
<laughs> Lan ya. <laughs> Oğlum nasıl troll bir bölüm oldu bu ya?
Neyse, o son kelimeyi demedim.
Yani... <laughs>
<laughs>
Ulan ya. Abi slime, slim. Ne bulacağız Tunç? Bu arada hava aydınlanıyor mu? Oh be nihayet ya.
Aynen. Bir de şey oluyor abi.
Ya da bu ay ışığı mı?
Karşımda pencere var.
Evet abi.
Ay, burası gece olunca ekranı göremiyorum ilginç şekilde.
Nasıl yani?
Valla çok belli olmuyor yani böyle. Bakmam gerekiyor. Bu arada birisi var. Bizi takip eden birisi.
Evet. Yani birisi dediğimiz ismi yok mu bu birisinin?
Hoş.
Ha, ismini söylemeyelim. İsmini vermek istemeyen bir takipçi.
Hoş bulduk Selim.
Öyle mi?
Aynen ya, beya, beyanı olmadı da tabii.
Hoş bulduk.
Hı.
Yayınlarımızı falan seviyor.
Evet abi.
Ee, bana evlenme teklif etti ve düşüneceğim.
Hoş bulduk Selim abi.
Oha. <laughs> Ciddi misin Tunç? Evlen... <laughs>
Ağzım kapalı.
Ev... Evlenme mi teklif etti abi?
Evet, etmiş ya. Bayağı alenen etmiş yani. Ben canlı yayında görmemiştim de.
Hı hı. Kim abi o?
Yazmış yani, söylemem.
Ha. Tamam ismini vermeyelim de. Bayan mı? Smoke weed every day. Dı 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 ey. Abi bak görüyor musun? Obey.
Abi bir şey yanıyor.
<laughs> Thug life yap. No, aa! Oha!
Ya Allah cezanı vermesin. O neydi be? <laughs>
Creeper tagline yaptı.
Creeper tagline yaptı abi. O bey yani Creeper.
Resmen şu an şey dedi ya. Al beni lan, al beni.
<laughs> Beni alsana.
Tam evlenme muhabbeti vardı ya.
Aynen. <laughs> Taklaya gireceksin. Tunç ne yapacağız oğlum biz? Böyle gezinip gezinip duruyoruz buralarda işsiz işsiz ya. Ya şu slime'ı bulalım artık Tunç.
Ama güzel muhabbet ettik ya.
Vay be. Harbiden arkadaşlar bu videoda güzel muhabbet ettik be.
Ay.
Deli bir ay. Ah.
Özlemişim Selim abi.
Lan <laughs> mikrofon düştü. Ah bir dakika dur.
Nereye düştü abi?
Abi deli bir like derken taklaya geldim.
Deli bil.
Ayık.
Ayık mı?
Şşt, ayık ol kardeş. O baby. O lan bir dakika dur.
Ay.
Abi biz neredeyiz ya? Tunç nereye gidiyoruz abi? Slime. Slime bul bize. Hop bir dakika dur. Ormanın içerisine indik artık. İyi de burası Swampland diye mi geçiyor? Yok. Roofed Forest. Roofed. <laughs> Abi Roofed ne ya?
Ney?
Roofed ne demek? Roofed Forest.
Roof yani çatısı var. <laughs> Yani hani yapraklar
Ha kapalı bayağı değil mi böyle? Kapalı orman gibi bir şey yani.
kili kapalı aynen.
<laughs> Kili kapalı. Oğlum şöyle ilerleyelim.
<laughs> Kili Kapadokya.
Şöyle bir ilerleyelim. Oha.
Yalnız gezerken ne kadar çok koyun gördük, farkında mısın?
Abi. Aynen ve bunları ben keseceğim abi.
Keseceğim oğlum seni.
Keseceğim. <laughs> Oğlum şşt, Rabbit. Gerek yok abi. Şöyle şey alalım. Yalnız abi e, taş var mı? Ocak yapabilir misin Tunç?
Taş mı? Kili var işte. <laughs>
Ya Allah aşkına. Kili'yi bir gün çağır abi konuşalım. Bir Minecraft serimize gelsin mi arkadaşlar? Yani bir bölümlük. Öyle üç beş bölüm olmaz kardeş.
Ne yapacağım ya?
Ha, tek bölümlük olur. Hani o da senin hatırına Tunç.
Çağırmayalım abi, ne olacak ne?
<laughs> Adam, adam tribe girdi.
Israr ediyorum da abi senin
O da senin hatırına Tunç. Falan.
Oraya mı yapacağız abi?
Yok ev yapmayacağım ya. Bir tane şey ocak yapmam lazım abi. Bir crafting table yapsana Tunç.
Olacak mı?
Bu ne oğlum? İçeride bir şeyler var mı? Yok. Tırıt. Şu yemekleri bir pişirelim Tunç.
Abi crafting table yaptım, nereye
Ya herhangi bir yere koy abi buraya.
koyayım diyecektim, konuşamadım.
Abi iyi, iyi yapış. <laughs> Oha.
Ne iyi giderek iğrençleştik. Nereye koyayım abi? Burası iyi mi?
Abi iyi gözünü seveyim koy artık şunu. Evet ocak yaptım abi bir tane.
Ama bu şey değil abi, sıradan bir crafting değil ki.
Nasıl yani?
Nasıl sıradan bir crafting değil ya?
Abi kutsal crafting.
Vay. Evet taklitçiler. Kutsal <laughs> craftingimize tekrar çeviriyoruz. Oğlum şunu bir yakalım. Ee, şu yımanları bir pişirelim.
Abi bunları niye koyuyorsun?
Nasıl?
Çevirip koysana.
Nasıl çevirip koysana?
Yani çevirip koy sekiz tane. Ha hemen
Daha uzun sürüyor abi. Ya Allah aşkına Tunç. Bir bakalım abi kaçmış? üç yüz dokuz, üç yüz, üç yüz on.
on.
Şu sağ tarafa doğru falan gideceğiz abi. Şu
Nasıl sallıyor?